Dokuz Eylül Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi yetmiş dokuzuncu mezuniyet törenine tekrardan hoş geldiniz. Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanım, kıymetli hocalarım, değerli aileler ve sevgili meslektaşlarım. Bugün burada sadece bir mezuniyeti değil, yıllarca süren emeklerin, sabrın, hayallerin ve azmin bir meyvesini kutlamak için toplandık. Bu kürsüde Dokuz Eylül Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Fakülte Birincisi ve İktisat Bölüm Birincisi olarak sizlere seslenmek benim için büyük bir onur ve aynı zamanda büyük bir sorumluluk. Bu başarıyı yalnızca bireysel bir gayretin sonucu olarak görmüyorum. Her zaman yanımda olan, desteğini hiç esirgemeyen aileme ve sevdiklerime en derin teşekkürlerimi sunuyorum. Varlıklarıyla güç bulduğumuz, emeğiyle bizi bugüne getiren tüm meslektaşlarımın yakınlarına da gönülden teşekkür ediyorum. Sevgili meslektaşlarım, yıllarca aynı sırları paylaştık. Birlikte güldük, birlikte endişelendik. O sıralar sadece birer oturma yeri değil, hayatımızın en güzel anılarına ev sahipliği yaptı. İyi ki bu yolda birlikte yürüdük. Ve çok kıymetli hocalarımız, sizler bize sadece bilgi vermediniz, düşünmeyi öğrettiniz. En önemlisi ise insan olabilmeyi. Bugün aramızda olamasa da kıymetli hocamız Profesör Doktor Yaşar Uysal'ın bizlere sık sık söylediği şu cümle: hayat yolculuğumuzda bize yön göstermeye devam edecek. Önemli olmayı değil, değerli olmayı seçin. Bu sözle birlikte hepimize düşen görev sadece başarılı değil, aynı zamanda faydalı, duyarlı ve değerli bireyler olmaktır. Bugün yeni bir başlangıç adım atarken artık sadece kendi hayallerimizin değil, toplumun ve ülkemizin geleceğinin de bir parçası olduğumuzu biliyoruz. Biliyoruz ki gelişmişlik yalnızca sınır ötesinde değil, burada da mümkündür. Gidip görmek için değil, getirip kazandırmak için yola çıkacağız. Bilgimizi, vizyonumuzu ve umudumuzu bu topraklarda yeşertmek için çalışacağız. Duyarlı ve değerli bireyler olmaktır. Bugün yeni bir başlangıç adım atarken artık sadece kendi hayallerimizin değil, toplumun ve ülkemizin geleceğinin de bir parçası olduğumuzu biliyoruz. Biliyoruz ki gelişmişlik yalnızca sınır ötesinde değil, burada da mümkündür. Gidip görmek için değil, getirip kazandırmak için yola çıkacağız. Bilgimizi, vizyonumuzu ve umudumuzu bu topraklarda yeşertmek için çalışacağız.
Çünkü bize düşen görev sadece gitmek değil, dönüp bu ülkeye değer katmaktır. İlim yolunda var gücümüzü ilerleyecek, hem bu diyarda kalacak, hem bu diyara değer katacağız. Çünkü ne gördüğümüz ışık başka diyarlarda, ne de inandığımız gelecek başka ellerde. Bu diyar da bizim, bu görev de bizim. Ve elbette bugün burada özgürce eğitim alabiliyorsak, fikirlerimizi korkusuzca ifade edebiliyorsak bunu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Bizlere çağdaş ve bağımsız bir ülke hayali miras bırakan bu büyük lideri minnetle anıyoruz. Konuşmamı onun biz gençlere duyduğu inancı yansıtan şu sözle tamamlamak istiyorum. Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz. Bu bilinçle sadece kendinize değil, ülkemize ve geleceğe karşı da sorumlu